Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Türkülerden aşina olduğumuz tirit, kelime kökeni olarak Farsça olsa da Orta Asya kültürü taşıyan bir yemektir. Aşağı yukarı her yörenin kendine özgü bir tirit yemeği olsa da hepsinin ortak yönü et suyuyla ıslatılmış pide, bayat ekmek ve yufka içermesidir. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yemeğimizin yapılışına geçelim. Gerekli olan malzemelerimiz 400 gram dana kıyma, 3 adet tırnak pide, 2 adet soğan, 4 bardak et suyu, 3 yemek kaşığı yoğurt, 2 diş sarımsak, 1 su bardağı ceviz, 3 yemek kaşığı tereyağı, 3 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı toz biber kullanacağız. Öncelikle pidelerimizi küp küp doğrayalım. Doğradığımız pideleri 180 derece fırında 10 dakika kurutalım. Uygun bir tavayı ocağa alalım. Yüksek ateşte kıymayı kavuralım. Kıyma suyunu salmaması için ocağın altını kesinlikle kısmayalım. Kıymanın rengi değişince üzerine doğradığımız soğanı ekleyelim. Soğanlar saydamlaşana kadar yüksek ateşte kavurmaya devam edelim. Daha sonra altını kısıp soğanlar iyice benliklerini kaybedene kadar ara ara karıştırarak 20 dakika kavuralım.
Son olarak tuz ve karabiberini ekledikten sonra bir tur karıştırıp ocağın altını kapatalım. 1 su bardağı cevizi küp küp doğrayalım. Tavada yağı çıkana kadar kavuralım. Üzerine 3 yemek kaşığı tereyağı ve 1 tatlı kaşığı toz biberi ekleyelim. Köpürte köpürte yağ karamelize olana kadar pişirelim. 4 su bardağı et suyunu ısıtalım. Kuruttuğumuz pideyi uygun bir tabağa dizelim. Sıcak et suyunu pidenin her yerine gelecek şekilde yavaş yavaş dökelim. 4 su bardağı fazla gelir diye düşünmeyin. Verdiğim ölçüleri uygularsanız çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Kullandığım tüm malzemeleri detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında belirtirseniz elimden geldiği kadarıyla sizlere oradan yardımcı olurum. Pideler biraz soğuduktan sonra üzeri için 3 yemek kaşığı yoğurt, 2 diş sarımsak ve tuzu karıştıralım. Pidemizin üzerine dökelim.
Daha sonra hazırladığımız kıymalı harcı tabağımızın ortasına dökelim. Artık yemeğimizin sonuna geldik. Bu aşaması nokta vuruşu diyebiliriz. Hazırladığımız tereyağlı cevizli sosumuzu yemeğimizin üzerine gezdirelim. Eğer sosunuz soğuduysa mutlaka ısıtıp dökün. Sıcak sıcak daha lezzetli olacaktır. Tereyağın o mis kokusu cevizle birleşince harika oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim kutucuğuna basıp tariflerimden haberdar olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.